Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar efsane bir roleplay yapıyoruz. Öncelikle arkadaşlar Kara Kuvvetleri son zamanlarda yükseliş kat etti. Bunun üzerinde TSK yani Türk Silahlı Kuvvetleri'ni devirmeye çalıştı. Çok güzel oldu. Ben eğlendim. Video izlerken siz de eğlencenizi umuyorum. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Kara Kuvvetleri ve Jandarma ilk önce düşman adasından başlayıp sınıra gidip ondan sonra silah dükkanını basacaklardı. En sonda Türk Silahlı Kuvvetler binasına gireceklerdi. Fakat Türk Silahlı Kuvvetler binasını 7 branş koruyordu arkadaşlar. Şimdi olayı anladığınıza göre düşman adasından başlayıp Türk Silahlı Kuvvetleri'ne giden yolculuğu izleyeceksiniz.
Tam biz araçları getirdik. Allah.
Ya biz kara kuvvetlerini koordine etmeye çalışıyoruz.
Buradan arkadaşa selam olsun. Nicholas'a selam olsun. Darbe yapıyoruz arkadaşlar. Yanımda Samet'im var. Saldır KK. Arkadaşlar gidiyoruz, saldır. Benim Samet'im vardı. Şu an gidiyoruz. Ölmek var, dönmek yok bu yolda arkadaşlar. Basın lan askerler, basın. Heh. Şurada şeyi gördünüz mü? Şuradaki adamı. Oradan indi, indi. Yanımda C4 şey var, ona da SC yani bilenler bilir. Ah be asker. Ah be öldü. Maskara koruyor bizi. Şöyle gitgide girelim. Sanki darbe başarılı oluyor gibi. Haydi aslanlar, haydi aslanlar, darbeye destek veriyoruz. İnşallah bizi asmazlar sonra. Dağlardan sıkıyorlar arkadaşlar. Dağlara geldik yoktu zeval. <laughs> O şarkı. Elebaşı C4 SC ile bir tane Dark denilen şef. Abi yanıma TF olma işte. Evet. Darbeci elebaşılar darbe yapıyorlar şu an. Ve yani hiç adam kaybetmeden şu an şu dağı ele geçirsek üstten sıkınca adam daha şey oluyor arkadaşlar. Aha uçak geliyor. Uçak geliyor. İndir indir indir. Of nasıl bir arkadaşlar şu RP'ye gelmeniz lazım. Şu ortama bakar mısınız? Hem ben de varım. Haydi aslan.
Evet arkadaşlar, TSK'ya giriyoruz. Abi de şimdi başlatma. Oğlum yukarıdaki şu heliyi indirsek sorun çözülecek de. Basın beyler, basın beyler. Ki oğlum herkes ölmüş lan. 3-4 kişi kalmışız. Şu bak. Atama siper etmişler oraya, bak şu yukarıda vuruyorlar. Ele geçiyoruz arkadaşlar şu an. Evet, kara kuvvetleri base'e giriyor arkadaşlar. Lan öleceğiz, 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 fark ettim, öleceğiz. Sağ sol yapıyorum, sağ sol yapıyorum. Ay. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Ortalık çok karıştı. Eyvah. Görmediler.
Oy, 2v1 atmışım bak. Şey çatıdan vuruyordu.
Oo.
Abi tank geldi.
Oo. Abi benim takımım beni vuruyor.
Oo, pusmuş oraya, gördüm onu.
Ha pardon pardon Aziz pardon.
<laughs> Aziz pardon.
Önüme çıktı öleceğim.
Korku.
Abi hava kuvvetleri ateş ediyor şuradan ya.
İçeriye tu atıp sarasan ne yapabilirsin ki?
Yiyorsa sorun. Geliyorum sorun dinlemeye. Hadi geliyorum, ne yapacaksınız?
Cengiz sen neredesin?
Hepiniz arkanızda.
Ben mi tankı sürüyorum?
Sorun dinlemiyorsun. Sen nasıl tank nerede? Ananı
Tank patlıyor mu?
<laughs>
Ben bir tuğ atayım içine de görsen.
Oy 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 oy. Oğlum sorun dinlemeye girdim var ya, 5 adam öldürmüş.
Hayır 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 hayır.
Al anasını satayım. Adam bana yarım saattir tank süreyim mi tank süreyim mi diyor. Arkadan geldi koydu bize mermiyi. Adam sürmeyi de bilemiyor.
Aha metroda bir tane JGK öldürdüm.
O geri metrodan çıkıyor bu arada. Gene öldürün. Ha, Cengiz'i gördüm. Minigun'la tarıyor.
Tamam yine öldürdüm. Aa adam ölmüyor. Metrodan yeni çıktım diyor.
Aa, Alucard'ı öldü. Alucard'ı gördü. Alucard'ı ver bana.
Ya şu STS şeyini niye açtınız?
Ha, Alucard sen de.
Abi kim sıkıyor?
Tamam.
Oo çatı dolu çatı dolu. Çatı pis dolu.
Zafere ulaştım. Hangi çatı?
Cem bakar mısınız?
Hangi çatı?
Oğlum bu kara kuvvetleri birbirine vuruyor. TSK base. Çatı dolu. Koray. Koray gitti.
Bizim grafiklerde de böyle gözüküyor. Paşam bir bakın diye paşam ya.
Bir dakika, savaş var.
Cengiz hadi Cengiz. Bırak aşkı meşkı hadi.
Ya tamam hadi gidelim İzamıcınım.
Gerçekte olsa bu kadar savaşma isteği olmaz lavukta var ya.
Herkesi öldürecek.
Herkesi öldüreceğiz.
Herkes öldürüyor.
Hepsini öldürün.
Önüme gelen herkes. SM olan başka bir insan yok zaten.
Oo tam TSK.
Aziz maziz önüme ne gelsin.
Helal lan şu TSK'ya. Tanka daldı, tank ön kaldırdı ama. Darbe günü.
Bu ÖKK'yı da öldü. Bak, arabayla oraya kadar geldi öldü. Lan!
Tamam kara kuvvetleri yok. Oo! TSK base arkasındalar. Acil destek lazım. TSK base arkası. Çatıya geliyor. Hepsi çatıya geliyor. Hepsi çatıya geliyor.
Cengiz yardım et. Torun dinlemenin orada Aziz arabası gel.
TSK base destek. TSK base. TSK base.
Tezgah lan bu. Bu öldü.
Adamlar arkadan tezgah düşürüyor bize. Acil gelin.
Araç patladı, araç patladı.
Ya bak ben bu Koray'ı
Tank desteği geldi, tank desteği geldi.
Aa.
kan bu Koray bana nasıl tu oluyor? Darbedeyiz, adam bana tu olup öldürüyor ya.
Dur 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 tamam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Gun RP dönüyor yani. Bundan ne anlıyorsunuz falan diyeceksiniz ama o anda oynayan bilir ki şu şey vurmanın ne kadar zevkli olduğunu, ne kadar stresli olduğunu anlar. Ölmemeye çalışıyorsunuz ve bu şekilde savaşıyorsunuz arkadaşlar. Gun RP dönüyor, Gun RP dönüyor ama fena sardı bizi. Ya kimseden de orada kötü yorum gelmedi, hani sarmadı falan demediler. Çok güzel oldu. Ben konuşmayı unutmuşum stresten. Neyse siz de beraber bırakalım videoyu.
İshak'cığım beni de korur musun?
Oha bu ne?
La neye de atılmıyor.
O!
Bu ne?
<chuckles> <laughs>
Bu ne? İndirin. İnşallah kayıt buraları eklemiştir.
Lan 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 lan.
Ölüm saldırısı.
Abi.
Kamikaze. Öldüm ama.
Ya bu nasıl bir şey? Aşağı iniyoruz, üste çıkıyorlar aşağıdan.
Gun
Sokuyorlar TSK Beyze.
RP dönüyor şu an. Gun RP.
Aynen, başka bir şey yok. Biz kimin silahı daha güçlüyse.
Ya hocam YK ya 37 gök eli hile açmış.
Gir gir TSK'dan gir.
Neyse videoda çıktım. Videoda çıktım.
Çık abi.
Oy.
Abi şu. Bak arkama çok oluyor. Abi. Tamam video güzel oldu. Bitsin artık ya. Son iki dakika.
Dur. Dal. Dal. Ne oldu? Ne dedi bu? Bitti mi?
Yani 60 kişiyle büyük bir kargaşa yani burada 60 kişiyle büyük bir kargaşa.
Aa, adamda minigun var şimdi. Ben ne anlamadım. Ha vermeyin vermeyin. La alıyorlar.
Verme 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 verme.
Oğlum vermeyin lan.
Vermeyin vermeyin. Son dakika son dakika son dakika. 2 dakika kaldı. Verme verme verme.
Ha dur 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 dur. La kıyafeti boş ver.
Hâlâ 13. Jandarma kaç çekiyor?
Oğlum bir tankınız var,
Ya abi.
Jandarma 6 çekiyor yani.
gebermiyor sizin tankınız. La kara kuvvetlerinden çok ordu generalleri, ordu subayları destek oluyor.
Ordu subayları ve TSK base'de olduğu için yani.
İçeri girdiler.
Hocam.
A, merhaba.
Ya ama
Bak bak bak. Tuğ alıp adam vuruyorlar. Bak bak bak.
<laughs>
bitsin hocam artık. Bitsin.
Hocam
Beyler
Bence de bitsin abi,
boş ver tişörtü dal.
savaş bitti.
katliam ne ya?
Savaş bitti.
Evet arkadaşlar, video bitti. Ben çok eğlendim. Hani burada bir şey amaçlamıyoruz. Sadece eğlenmeyi amaçlıyoruz. Hani vurarak kırarak bir eğlence. Şu şekilde diyeyim. Sizce video nasıl olmuş arkadaşlar? Böyle videoların gelmesini, yani filmi gelsin mi arkadaşlar? Film çekiyorduk biz eskiden hatırlarsanız. İlk videolarım kaldırmadıysam Allah kanalda varsa gidin. Hatta Türkçe dublajı bile vardı, hani film çekmiştik. O zaman şu videoya like atın yani. Çok emek var. Ciddi bir emek var videoda arkadaşlar. Edit ve oyun kısmında. Biraz da eğlence, hani ben eğlendim. Çok pis gerildim videoda, konuşmayı unutmuşum bir aralar. Arkadaşlar Allah'a emanet. Görüşürüz.